Merhaba arkadaşlar, Zekiye ile A'dan Z'ye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hediye çantası yapmak istedim. Evet arkadaşlar, bir kaputinemiz var. Kaputineyi ben daha önceden kesmiştim. Şu an eni 30 santim. Boyu da arkadaşlar 75 santim. Ve ben bunu şöyle katlıyorum arkadaşlar. Bunu da kapak olarak kullanacağız üst kısmını. Kapak olarak kullanacağımız yeri, evet arkadaşlar, şu şekil yapıyoruz. Ve buradan ölçüsünü almış oluyoruz arkadaşlar kapağı. Kapak yerinde arkadaşlar 16 santimde kapak yeri koyuyoruz. Kapak yerine koyduk ve bunu şuradan katladık arkadaşlar. İki ucunu bir araya getirdik ve ucunu oval keseceğiz. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu overlock olarak overlock'a çekeceğim. Evet arkadaşlar, şu an overlock yapmak için ve overlock çekiyoruz. Dört ucunda overlock yaptım arkadaşlar. Şu an dikiş yapmak için öbür makineye geçiyorum. Evet arkadaşlar, şu an dikişini yapacağım. Ve ölçümüzü aldığımız yerden tersini çeviriyoruz arkadaşlar. Evet. Kenarını dikiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, güzel bir çanta, hediye çantası yapıyoruz. Ve tekrar çantamızı çeviriyoruz arkadaşlar. Evet, çevirdik. Ve şu anda cırtını dikeceğiz arkadaşlar. Bunun mesafesini de biz ayarlıyoruz. Evet arkadaşlar. Mesafemizi istediğimiz şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an Evet arkadaşlar, altında dikerken bunu böyle karşılaştırıp dikiyoruz. Tam denk gelmesi için buradan işaretini kendimiz koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda pütürünü dikiyoruz. Biraz kaydı. Tamam.
Evet arkadaşlar, hediye çantamız hazır. Mükemmel bir hediye çantası arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hediye çantamız gördüğünüz üzere çok güzel bir hediye çantası oldu. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun ki yeniliklerden haberiniz olsun. Kanalıma tüm destek veren bütün arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İki dünyanız cennet olsun. Evet arkadaşlar.